Arkadaşlar merhaba. Türk Hava Yolları'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil ve biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Sizin de gördüğünüz gibi nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre uzamış arkadaşlar. Bu da hoş bir şey değil. Net işletme sermayesine bakalım. Net işletme sermayesinde açık oluşmuş. Biliyorsunuz ben çeyreklik bakıyorum. Yani ne demek net işletme sermayesinde açık oluşması? Şirket tam kapasite çalışabilmesi için sermaye ihtiyacı var demek arkadaşlar. Bu onu ifade ediyor. Şirket isterse bankadan kredi çeker, isterse de eksik çalışmaya devam eder. Bu kendi kararı ama randımanı çalışamıyor yani şirket. Net borca bakalım. Net borç 275 milyonda 328 milyona nominal anlamda yükselmiş. Bakalım reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da yükselmiş arkadaşlar. Öz kaynakların %45.8'ine ulaşmış borç. Riskli mi? Bana göre riskli değil. Yani 50'yi geçince risk olur ama bana göre riskli değil. Evet, Türk Hava Yolları için bence riski yok yani. Onu da söyleyeyim. Nakit akışlarına bakalım. Evet, nakit akışında şu an için bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Bir önceki çeyrek negatifmiş. Şu anda herhangi bir problem yok. Yatırım yapmış mı ona bakalım arkadaşlar. Rutin dışına çıkacak. Yok. Ortalama yani her zamanki çıkışını yapmış. Ciddi bir yatırım gözükmüyor. Yani yatırım derken hani ortalamanın üzerine taşan bir yatırım ama yatırım yapmış. Evet, 13 milyarlık bir çıkış var ama zaten aşağı yukarı hep o şeyde çıkıyormuş. Yani rutin dışına çıkmamış. Stoklar çeyreklikte %16.92 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu 234 milyondan 165 milyona gerilemiş. Ancak hala öz kaynakların %23.1'i kadar bir döviz açık pozisyonu var arkadaşlar. Ama Türk Hava Yolları da döviz bazlı bilanço tutuyor. Dolayısıyla dövizin yukarı gidişi Türk Hava Yolları'nı negatif değil pozitif etkisi olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar etkinlikleri anlattık. Etkinlikler orta karar. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu hasılattan başlayacağız. Şu sarı zeminlere bakalım. İçindeki kırmızı yazılara ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar.
Herhangi bir çeyreğin kendisiyle bir yıl önceki aynı çeyreğin performansını gösteriyor. Örneğin mesela altıları kıyaslarsak geçen yıl 6'da 62.9 hasılat yaparken şu anda 35'e, yani %36.9 oranında gerilemiş arkadaşlar. Pardon, şu 56 diyecektik. 56'dan 35'e. Bunu ifade ediyor. Yani işte geçen sene son 4 çeyrekte bir önceki son 4 çeyrek arasında bir farklılık var. Hep kırmızı devam ediyor. Yani azalan bir eğilim var. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %32.19 hasılat yaparken şu anda bu oran 25.99'a gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 31.27'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş arkadaşlar. FAVÖK'e bakalım. Geçen yıl 3.39'dan 1.50'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 4.46'ymış. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kâr bir önceki çeyrek 1.52'ymiş. Şu anda 0.27 zarar yazmış. Bir önceki çeyrekte 3.96'ymış. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Öz kaynak büyümesine bakarsak çeyreklik geçen yıl 12.72 iken bu yıl 5.51'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 9.91'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 169.5'ten 39.2'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 48.7'ymiş. Dolayısıyla burada da her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş arkadaşlar. Yani anlayacağınız burada zirveden sonra yavaş yavaş düşüşler başlamış arkadaşlar. Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayacağız. 5 yılın en düşük FK'sı 1.94'müş. Şu anda 4.13, en düşüğünün 2.13 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.30'muş. Şu anda 0.60. O da en düşüğünün 2.1 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 2.14 şu anda arkadaşlar. O da normal, makul bir rakam. Onu da söyleyeyim yani. Kötü bir rakam değil.
Halka açıklık oranı %50. Tamamını almak için gereken para 217 milyar ki ciddi bir para. Sevgili arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 339.50 ile zirve yapmış. Zirvesinde şu anda 7.88 aşağıda. Bir yıl önce 321.50'den alan da %2.7 zarar etmiş ama enflasyon onu parasını eritmiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 315.75'miş. Oradan %1 düşmüş. Şu anda 312.75. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık. Faaliyetleri anlattık. Sıra geldi şu geçmiş bilançoyla hisseye bir değer biçmeye arkadaşlar. Evvela onu yapacağız. Sonra da geleceği simüle edeceğiz. Şimdi geçmiş bilançoya baktığımızda büyüme 39.2, defter değerimizde 519. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak kazancınız 203 lira 67 kuruş olacaktı, değil mi? Bunun için şirkete ne veriyorsunuz? 312 lira. Bunu da faize yatırdığında 146 lira 99 kuruş para kazanacaktınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket alternatif getiriyi yenmiş. Fiyatımız 312 değil 433 bile olsaydı ben aynı şeyi söyleyecektim arkadaşlar. Bakın değiştireyim fiyatımı. Ne olacaktı? Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacaktı. Biz de 433'ü kabul edecektik ama öyle olmamış tabii. <clears throat> Şimdi bu bilanço geçmişte kaldı arkadaşlar. Biz geleceği simüle etmemiz lazım. Gelecekte ne olacak? Şimdi bakalım gelecekte ne yapmışız? Evvela bir önceki çeyrek ne kadar hata yapmışız ona bakalım. Ben 507.75 bekliyormuşum defter değerini. Gerçekleşen de 519.82 olmuş. Yani benim yanılma payım 2.4 daha iyi olmuş hatta, onu da söyleyeyim sen. Yani kötü olmamış, daha iyi olmuş. Sevgili arkadaşlar. Yani ben de bilmişim. Yani %10'u geçmemiş çünkü. Şimdi tekrar bir simülasyon yaparsak 519.82 defter değeri var. Ben 530 lira 71 kuruş bekliyorum. Ancak öz kaynak büyümesi 9.80'den 2.1'e gerileyecekmiş arkadaşlar. Yani burada bir gerileme bekliyormuşum.
Fiyat 312 lira 75 kuruş. Bendeki değeri de 207 lira 93 kuruş çıkıyor. Ne oldu? Birdenbire değer 400'den buraya düştü. Çünkü büyüme de düştü arkadaşlar. Bakın büyüme 9.80'den 2.1'e düşünce maalesef değer de böyle oluyor. Peki bu buraya gelecek mi? Onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir iddiam yok yani. Buraya düşecek diye bir iddiam yok. Ya da buradan daha yukarı gitmez diye bir iddiam yok. Ben bir şeye etmez derim ama gitmez diyemem. İkincisi, bunu bilsem zaten kendim alıp satarım. En düşükten alır, en yüksekten satarım. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani buraya gelir, şuraya gider bilmiyorum. Piyasa nasıl davranır bilmiyorum. Piyasa her zaman realist davranmaz. Ancak şunu biliyorum. Yani bu buralardan da yani ben şahsen <clears throat> kendi fikrimi söylüyorum. Buralara düşerse de kaçırılmaz yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi fiyatla ilgili dediğim gibi hiçbir öngörüm yok. Hiç bildiğim bir şey yok. Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum ama değer alır satarım. Değer oluşturan şey arkadaşlar şirketin defter değeri, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakamı biz değer diyoruz arkadaşlar. Benim bulduğum değer 207 liraymış. Gerisi size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ben bu bilançoya olmuş diyemem. Tabii ki olmamış diyeceğim arkadaşlar. Bu da maalesef olmamış. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.